Gel. Gel.
Aldı kaçtı gene.
Tadına bu. Tadına bak.
Gene, gene kaptırdın ya.
Gel.
Hadi al bunu, kaptırma bari.
Gel hadi. Kız parmağımı koparttı.
<laughs>
Gel.
Bak sakın kaptırma.
Kız gel.
Hadi artık ye şunu. Ya. Dağlarım gene kaptırdı ya, inanamıyorum. Gene yemedi. Ay şimdi yine geliyor ayağımıza.
Gel.
Geldi. Gel, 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 gel. Hadi bir tane daha verecek. Bak şimdi. Bunu kaptırma sakın. Ayağımı ısırma. Bak getirdim. Şimdi bunu sakın kaptırma.
Gel.
Şükür yedi bir tane.
Gel.